Arkadaşlar merhaba, cinler hakkında bilinen bazı yanlışlar var. Bu yanlışlardan bir tanesi cinlerin dinleri var mıdır? Cinler insanların bedensiz halidir. Biz de onların bedenli haliyiz. Nasıl Allah bizi dünyaya, yeryüzüne gönderirken e, özgür irademizle bizi yeryüzüne gönderdi ve özgür irademizle istediğimiz inanca sahip olabilme özgürlüğünü de iradesini de bize tanıdığı gibi, o bilinci bize verdiği gibi e, sınanma dünyasında cinler de Allah'ın e, kulları olarak istediği iradesiyle istediği dine mensup olma özgürlüğüne sahiptir. Cinler ikiye ayrılır. Birincisi iyiler, ikincisi kötüler. İyi olanlardan bir dine mensup olanlar da var ki yeryüzünde binlerce din var. Onlardan bir tanesini de tercih edebilir, ona inanabilir. Müslümanlığı tercih edebilir. İyi olanlardan Müslüman olanları da var, Müslüman olmayanları da var, başka dinlere mensup olanları da var. Aynı insanlar gibi. Kötü olanlarından ise Müslümanlığı asla tercih etmeyecek olanları var, hiçbir dini kabul etmeyenleri var. Allah'a asla inanmayacak ve asi olacak olanlar, Allah'a asla tesbih ve tasdik etmeyecek olanlar da var. Böyle olduğu gibi hayatı boyunca o yaşamı diyelim yedi yüz yaşında, yedi yüz yaşına gelinceye kadar çok büyük günahlar işlemiş, daha sonrasında da tövbe edip bir dini seçme arzusu içerisinde Müslümanlığı ya da başka bir dini seçenler de var. Ee, iyiyken, Müslümanken de e, inkar edip kafir olanları da bulunmakta arkadaşlar. Yani cinlerin dinleri iyi de olsa kötü de olsa var. İyi olması onun bir dine mensup olduğunu göstermez. İyilik üzerine yaşar. Ee, yani hümanizm gibi. Ama hiçbir dini tercih etmeyebilir. Aynı insanlarda nasıl iyi, ateist ama iyi, merhametli. Ee, Müslüman beş vakit namazını kılıyor, faiz yiyor. Ya da kul hakkına giriyor, o benim hakkım diyor. Başkasının ya da namusuna göz dikiyor, ben bir şey yapmadım ki diyor. Yani nasıl insanlarda nasılsa cinlerde de aynı şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere.